Birliği'nin kendi yargısı var, mahkemesi var. Avrupa Birliği'nin kendi bayrağı var, hatta kendi marşı var. Dolayısıyla o devletin egemenlik yetkilerinden taviz vereceksin ve bizim kurallarımızı tamamen verili kriterlerimizi doğru kabul edeceksin. En uygun kriter kabul edeceksin ve buradan yürüyeceksin. Tamam da şimdi siz bir babanın evlatlarısınız. Onlar bir babanın evlatları. Gelenekleri aynı, töreleri aynı, adetleri aynı, yasaları aynı. Atıyorum mesela bir L G B T'de anlaşabiliyorlar mesela. Hı hı. Dolayısıyla siz bazı egemenlik noktalarınızı bırakıp üst normda uzlaşabilirsiniz. Peki örfü, adeti, teamülleri, yasası gereği bu uyum sağlayamayacak, sağlamak istemeyenler, yani kendi kamu düzenine aykırılık gördüğü için toplumdan destek görmeyen, bu yasalar toplumdan destek görmüyorsa o ülkeler ne yapacak? Orada diyor ki şunu yapacaksın. Eğer o toplum bizim yasalarımıza entegre olmuyorsa hı hı. biz vesayet makamları tahsis edeceğiz. Bu vesayet makamları o toplumu bizim kurallarımıza uydurmak için manipüle edecek. Eğer mevcut hükümet o toplumdan aldığı yetkiyle hükümet olan hükümet bizim dediğimiz yasalarda yürümezse bu vesayet makamları o hükümete de ayar verecek. Ve şimdiye kadar da böyleydi. Toplumsal olarak sindiremeyen ülkelere hep vesayet makamları koydular. Ama mesela Şangay öyle değil. Şangay diyor ki sen devletsin, senin egemenliğin sana. Sadece bizim üç şeytanımız var. Biz bu üç şeytanda beraberiz. Sana yardımcı ediyoruz. Nedir bu? Radikalizm. Mesela Gezi olayları gibi bizde. Nedir bu? Mesela ayrılıkçılık, P K K